Evet gençler, siz nasılsınız? Şapka yok mu sizin? Yok. Ne yapıyoruz bugün?
Teknoloji geliştikçe, şehirleşme arttıkça köylerimizde insanlarımız kalmaz oldu. Herkes büyük şehirlere göç etmeye başladı. Maalesef tarım alanlarımız boş hale geldi. Ancak şimdi Büyüktuzhisar kasabamızda açılan bu tarım lisemizle birlikte bizim ileride doğacak olan gıda krizine karşı özellikle köyde yaşayan çocuklarımızın, bu alanda merak salan öğrencilerimizin daha bilinçli tarım yapmaları, boş alan bırakmamak şartıyla köylerimize her tarafa ekilebilir alan olduğunu, bölgeye has ürünlerin nasıl ekileceğini okullarımızda öğrenerek daha verimli, tarlalarımızın daha verimli kullanılmasını amaçlamaktayız. Biz özellikle çiftçilikle uğraşan öğrencilerimizi, onun dışında bunun yüksek öğrenimini görmek isteyen, ek puan avantajlarından faydalanması gerektiğini, bu amaçla okullarımızı doldurmaları gerekiyor. 49 öğrencimizle biz burada hizmet veriyoruz. Bu okulumuzun kapasitesi aslında 800 civarında öğrencimizi kaldıracak kapasitede bir okulumuz. Köylerimize boşaltmamamız gerekiyor. Bu öğrencilerimizin daha bilinçli tarım yapması için biz buraya çağırıyoruz. Özellikle buraya bugün gelen 49 öğrencimiz kendilerini gösterdiler, tarlamızda çalıştılar. Ekim alanı yapıldı, aspir bitkisi ekildi burada. Yaklaşık 5 tona yakın buradan aspir yağı elde edeceğiz ve ülkemizin ham maddesi <laughs> katkıda bulunacaklar. Kalkınmanın köylerden başlayacağına inanıyoruz. Zaten şehirleşmemiz oldu. Buradaki gençlerimiz de bilinçli tarım yapmaya alıştıkları zaman, bu alana heves gösterdikleri zaman daha kalkınmanın daha hızlı olacağına inanıyoruz. Özellikle bu gıda krizine çözüm olacağına inanıyoruz. Tüm gençlerimizi de davet ediyoruz okulumuza.
Bu okula giriş hikayem şöyle oldu. Ailem zaten çiftçi, yani atadan dedemden de kalma bir çiftçilik var. Onlara hem yardım amaçlı hem de daha bilgili bir şeyler öğrenip de tarlamızda, kendi tarlamızda uygulamak için bu okulu tercih ettim. Burada ekim işlerinde mısır ekilir, pancar ekilir, işte aspirin, daha sonra arpa, buğday falan da ekilir ama onlar biraz daha küçük işler. Çalışma işlemi sıramız eğer çapası varsa çapası yapılır. Ondan sonra şey yapılır, borular düzülür, sulama yapılır, hatlar değiştirilir. Daha sonra da toplanır, biter ve sökülür. Okulumuzun bizim için yaptıkları gerçekten çok büyük şeyler. Tarıma elverişli yerlerde biz faaliyetler görüyoruz. Yani köyde yaşayan öğrencilerin de bu tür okullar tercih etmesini de ben tavsiye ederim.
Karavandan buraya okumaya geliyorum. Okulumuzu laboratuvar bölümü olduğu için, kendimiz de ve ailemiz çiftçi olduğu için burayı tercih ettim. Okulun avantajlarını kullanmak istiyorum ve kullanıyoruz. Okulda öğrendiğimiz bilgileri normal gündelik hayatımızda gerek tarlamızda gerek hayvanlarımıza bakarken kullanıyoruz, yani değerlendiriyoruz. Okulumuzu nasıl diyelim, gelecek arkadaşlara, yani bizden yaşça küçük gelecek arkadaşlara tavsiye ediyorum. Özellikle çiftçi çocuklarına tavsiye ediyorum.
Ben buraya ilk geldiğimde 2014'te Türkiye'ye yerleştim. Büyüktuzhisar Mahallesi'nde yaşıyorum. Okumak için lise seçtim. Çünkü niye seçtim? Ben hayvancılıkta yapıyorum.
Malcılık da yapıyorum. Tarlanın işleriyle de uğraşıyorum. Çünkü okuldan bilgileri alıyoruz. Tarlaları uyguluyoruz. Bölümümüz çok güzel bir bölüm. Bu bölüm yani hiç bulunmaz bir bölüm. Çünkü bu köyde yaşayan insanları tarlalarda uğraştığı için yani orada bilgileri alıp buraya tarlaya yapması gerekiyor.